Arkadaşlar merhabalar. 7. denememiz, mini denememizde şimdi sizlerle beraberiz. Bir süre ara vermiştik. Bir ay gibi bir süre. Bu arada soru bankasıyla uğraşıyordum. Yani boş durmuyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah güzel bir soru bankasının müjdesini de sizlere vereceğim. Şimdi arkadaşlar soru bu denememizde sizler için hazırladığım Bloom taksonomisi program geliştirme sorusu çok çok önemlidir, gelir. Ders kitaplarında bulunması gereken nitelikler, materyal tasarımı. Yine materyalden Dale'nin yaşantı konusuyla alakalı bir soru gelir. Ve ÖYT'den bir sorumuz var ve sınıf yönetiminden bir sorumuz var. Bu şekilde sorularımız ve detaylı çözümleriyle beraberiz. Şimdi arkadaşlar birinci sorumuza başlıyoruz. Bir Bloom taksonomisi sorusu. Arkadaşlar alanda soru olarak gelir. Eğitim bilimlerinde soru olarak gelir. Çok çok önemlidir. Burada dikkat edeceğimiz, evet taksonomiyi bileceğiz ama yeni ve eski taksonomi mi? Yani Bloom taksonomisi mi, yenilenen Bloom taksonomisi mi? Revize edilen taksonomi mi? Burada ne demiş bize? Bloom taksonomisi demiş. Şimdi yaşadığı bölgede sosyal bilgiler 5. sınıf kazanımı. Yaşadığı bölgedeki ekonomik faaliyetlerin neler olduğunu bilir. Tarım, hayvancılık, turizm, ticaret gibi. Bunları söylüyorsam bu bilgi düzeyi. Yaşadığı bölgedeki ekonomik faaliyetler ile coğrafi özellikleri ilişkilendirir. Yani denize kıyısı var, ne diyeceğiz? Örnek veriyorum turizm. Ya da işte verimli araziler var, tarım diyeceğiz. Ya da işte yine otlaklar şu bu, hayvancılık diyeceğiz. Bunları böyle ilişkilendiriyorsak bazı çıkar kavrama der ama var olan ekonomik faaliyetlerle coğrafi özellikler arasında bu budur, bu budur, o ayrımı yapabilme. Buna ne deriz arkadaşlar? Analiz deriz. Ama şunu unutmayın, bilgi kadar net analiz demedik buna. Buna şöyle bir soru işareti koyabilirsiniz ama bilgide eminiz. Tamam. Yaşadığı bölgedeki ekonomik faaliyetlere ilişkin meslekleri belirler. Şudur, budur vesaire arkadaşlar kavrama. Ekonomik kavrama. Yaşadığı bölgedeki ekonomik faaliyetlerin ülke ekonomisindeki yeri hakkında görüş bildirir. Şöyledir, böyledir, Türkiye'de tarım şudur budur. Görüş bildirme, bir yargıda bulunma, bir karar verme. Burası arkadaşlar değerlendirme. İşbirliği yaparak üretime dayalı yeni fikirler geliştirir. Arkadaşlar yeni fikirler geliştirme, yeni, orijinal, farklı dediğinde, özgün dediğinde sentez olacak. Şimdi dikkat edin. Eski taksonomi ile yeni taksonomide isimsel değişiklik var. Yani bilme basamağı hatırlama, kavrama basamağı anlama, işte uygulama, uygulama, analiz, çözümleme, Sentez ve değerlendirme var ya arkadaşlar. Sentez, değerlendirme. Son iki basamağı yer değiştiriyoruz. Değerlendirme, sentez diyoruz. Yani eski taksonomiyle yenilenen yeni taksonomi arasında isimsel değişiklik var. Bilme, hatırlama oldu. Kavrama, anlama oldu. Analiz, çözümleme oldu. Bu bir, bunu kenara koy. Daha önemlisi yeni ile eski arasındaki en önemli fark son iki basamak yer değiştirdi. Yeni taksonomi der ki bir şeyi eleştirebilirsin ama yeni bir şey yapamazsın. Yeni bir şey yapmak, üretmek, orijinal bir şey ortaya koymak daha zordur. Yani sentez daha üst düzey. Peki bize soruda ne demiş? Hangisi Bloom taksonomisine göre? Yani eskiden bahsediyor bize. Bloom taksonomisi diyorsa en üst basamak eskisinde arkadaşlar ne olacak? Değerlendirme olacak. Değerlendirme Denizli ifadesi. Deseydi ki yenilenen taksonomi, yenilenen Bloom taksonomisi, revize edilen taksonomi, o zaman Edirne diyecektik. Tamam arkadaşlar. Geçtik. Aşağıdakilerden hangisi ders kitapların düzenlenmesinde dikkate alınacak özelliklerden biri değildir? Ders kitapları dil ve anlatım açısından açık, net, anlaşılır olmalı mı? Evet, olmalı. Konular ardışık aşamalı şekilde. Evet, İslamiyet öncesinden başlıyor. Selçuklu, Osmanlı, Türkiye Cumhuriyeti, İnkılap gidiyoruz. Ne yaptık? Ardışık aşamalı toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Evet. Renklendirme maliyeti düşünülerek görsel unsurların sayısı azaltılmalı. Yani dursun. İçerikte yer alan bilgilerin tutarlı olmasına özen göstermek. İçerikteki bilgiler tutarlı olacak. Arkadaşlar çarpmada sıfır yutan elemansa başka bir yerde de yutacak. Yok burada yutmuyor. Hayır. Tutarlı, birbiriyle ilişkili, değerli toplu bilgiler olacak. Bu da var. Konular toplumun ortak değerlerine aykırı olmamalı. Evet, toplumun kişinin isteklerine, beklentilerine, toplumun ortak değerlerine, örf, adet, gelenek, göreneklerine uygun olacak. Yani toplumsal temel dediniz. Bu da var. Niye Ceyhan arkadaşlar? Soru işareti başka olmadığı için cevabımız o. Renklendirme maliyeti düşünülerek görsel unsurların sayısı azaltı, yani evet maliyet dikkate alınır ama o kitap hazırlamayla alakalı ekonomik bir durum. Görselde, kitaplarda görseller, şekiller, tablolar, grafikler, kavram haritaları, resimler, her şey olmalıdır. Yani sadece düz yazı değil, görsel içeriklerle kitap desteklenirse oradaki kalıcılık daha iyi olur. Dolayısıyla cevap ne olacak? Görseller az değil, olabildiğince fazla görsel kullanmamız gerekir. Kitaplarda, özellikle alt kademedeki kitaplarda.
Beyza öğretmen. Arkadaşlar Beyza öğretmenimiz, Beyza hocamı hiç tanımıyorum. YouTube kanalına sağ olun yorum yapıyorsunuz. Beyza hocam demiş ki hocam kanala soru attığınızda o kadar mutlu oluyorum ki demiş. Ona teşekkür ediyorum. Onu mutlu etmek istedim. Şöyle dün gece bu videoyu çektim, yükledim ama yani slide oynamadı. Ses var, görüntü yok oldu. Bir daha bugün çekme fırsatı buldum. Beyza hocama selamlar, sevgiler. Yorumlarınızı bekliyorum. Onlara yanıt vermeye çalışacağım. Duhan hocam vardı. Duhan hocam, ona da selamlar, saygılar. Onu da seviyorum. İsmimi kullan demişti. Aslında bir soruda kullandım ama onu ilerleyen dönemde soru hazırlıyorum ya ayrı ayrı. Kendi denememe, oraya buraya sınava, kitabıma sorular karıştı yani. Doğan hocam sana da selamlar. Senin de ismin bir yerde gelecek. Yorumlarınızı bekliyorum. Olumlu, olumsuz görüş önerilerinizi bekliyorum. Ama abonelik de bekliyorum, onu da söyleyeyim. Beyza öğretmen ilk yardım dersi stres durumlarında, şimdi diyecekler ki Duhan ne? Duhan hocam seni siliyorum burada, kızmak yok. İlk yardım dersi stres durumlarında stresi kontrol altına almaya yardımcı olan nefes egzersizlerini öğrencilere göstererek kazandırmayı istiyoruz. Şimdi stres durumu hepimizde var malum. Streste ne yaparız? Nefes egzersizleri var değil mi? Burnumuzdan nefes alırız, derin bir nefes çekeriz, ciğerlerimizi doldururuz, sonra yavaşça onu veririz ve onu verirken de bütün içimizdeki derdi, kederi, stresi atarız. Elimizi hatta şöyle kaburganın biraz aşağısına, midemizin bir üst kısmına koyarız. Bunu veririz. Rehberlik de yapalım bu arada. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar böyle bunu yapıyoruz. Şimdi bunu öğreteceğiz çocuklara. Bakın çocuklar sınava gireceksiniz. Arkadaşlar şöyle yapın, böyle yapın. Bunu kullanırken ne yapalım? Aşağıdaki etkinliklerden ne yapacağız? Arkadaşlar Dale'nin yaşantı konusu. Dale Don Dale. Bu çok önemlidir. Buna dikkat edin. Tamam mı arkadaşlar? Geçen söyledim. Bu sene Trabzon Galatasaray maçında maçtan önce futbolcular, şimdi bu adamın adı Edgar Dale. Edgar Dale. Şimdi maçın öncesinde isimler işte Çakır, Uğurcan değil mi? Böyle isimler var işte. Kadir işte Ömür, Abdülkadir deriz. Böyle gider. Şimdi Edgar İye diye bir oyuncumuz var bizim. Edgar dedi. Herkes İye derken ben Dale dedim. O kadar eğitim hayatımın içinde ki tabii kimse bir şey anlamadı. Avazım çıktığı kadar Edgar Dale diye bağırmış oldum ama kimsenin haberi yok. Dolayısıyla bu anekdottan sonra derse dönersem Dale'nin yaşantı konusunu muhakkak bileceğiz. Arkadaşlar böyle D, Mo, D doğrudan model numune ve dramatizasyon. D, Mo, D. Görümcem Galatasaray var burada. Onun da maçı var. Ona da başarılar Avrupa'da. Ligde başarılar olsun biraz ama Avrupa'da çok olsun. Tahir, tekrar G ve S var. 11 tane, tamam mı? Tahir, T, H, R, G, S yazıyoruz. Şimdi bakın. Modeller 2 numara. Model numuneler 2 numara. Gerçek durumlar, doğrudan yaşantılar. Arkadaşlar 1 numara. Dramatizasyon 3 numara yazdık. Hareketli resim diye şurası. Hareketli resim 6, 7, 8 numara. Video diye bir şey yok ama video televizyona uyar değil mi? Ona 7 numara diye. Şimdi hangisi daha kalıcıdır? Gerçek durumlar, değil mi? Ama ben ona bakmayacağım. Konuya bakıyorum. Konum ne? Konuya bakıyorum. Konu, bunu aslında videoda anlattım. Materyal tasarımın ilk videosu var ya, DALE. İnanın çok önemlidir. Orada muhakkak izleyin. İlk yardım dersi stres durumlarında nefes egzersizi. Arkadaşlar nefes egzersizinde modelden yapamam. Bir tehlike var mı? Bir maliyet var mı? Bir risk var mı? Yok. O halde bu gerçek durumlarla olur. ÖSYM buna benzer bir soru sordu. Dedi ki ilk yardım dersinde yanlış müdahaleleri öğreteceğiz. Mesela kalp masajı, suni teneffüs vesaire. Sen kalp masajını öğreteceksin. Burası kalp masajı olsaydı B der miydik arkadaşlar? Bakın kalp masajını sağlıklı bir insana yapamazsın. Kalp masajını hadi Metin gel. Yani nefes egzersizini bana yaptırırsın. Metin burundan nefes al, derin. Şimdi ver. Bunu yaparsın, hiç sıkıntı yok. Ama Metin dur burada, şimdi sana kalp masajı yapıyoruz. Bu yanlış kalp masajı, bu doğru kalp masajı. Benim sağlığım tehlikede değil mi? O halde tehlikeli, maliyetli, zor konularda kalp masajı gibi biz neyi kullanırız? Modeli kullanırız. Ama burada tehlike yok. O konuya en uygun araç gereç gerçek durumlar. Cevap ne olur? Bursa olur. Detaylı çözmeye çalıştım ama bura önemlidir hakikaten. 4 ve 5. sorular bu paragraftan. Kemal öğretmen konuyu ünitelere ayırmış. Ünitelere ayırmış. Kafamda bir şeyler oluyor. Yani bunu her öğretmen yapabilir. Doğrudur. Ama aklımda bir şey belirmesi lazım. Tam öğrenmede üniteler, programda da daha küçük parçalar. Öğrencilerin ön bilgilerini yoklamış. Yeni konuyu anlatmadan önce eksikleri tamamlamış. Çok güzel şeyler yapmış Kemal öğretmen. Üniteyi anlatırken öğrenci katılımına önem vermiş. Öğrencilere süreç içerisinde dönütler vererek yanlış öğrenmelerin önüne geçmiş. Şimdi etkin katılım var.
Tamam mı? Ne diyelim? Dönütler vermiş. Öğrenci katılımı var. Üniteler var. Bunlar hep ipucu ama en önemli ipucuna doğru gidiyorum. Ben henüz şudur budur demiyorum. ÖSYM sorularında bu aslında çıkan soruya o kadar yakın soru ki. Çıkan soruların benzerleri. Farkı yok sorularım arkadaşlar. Ünite bitiminde izleme testi. Bakın izleme testi sadece tam öğrenmede var. Bilişsel giriş testi sadece tam öğrenmede var. İstenilen seviye, istenilen seviye. Orada bir seviye var. Tam öğrenmede istenilen seviye %70 ve ulaşamayan öğrencilere ilave etkinlikler. Yani ek öğretim etkinlik. Bunların hepsi tam öğrenme için önemli. Şimdi bakın tam öğrenmede konu ünitelere ayrılır. Ünitenin başında ve sonunda sınav var. Başındaki sınav bilişsel giriş testi. Dikkat. Sonundaki sınav izleme testi, ünite testi. Ünitede başında sınav niye yapıyoruz? Hazır mı değil mi? Eksik varsa tamamlıyoruz. Sonunda sınav niye yapıyoruz? Öğrenci en az %70'e ulaştı mı, ulaşamadı mı bunu ortaya koymak. Şimdi izleme testini demiş bize. Ünitenin sonunda var. Sonucuna göre ilave etkinlikler var. İstenilen seviyeye ulaşamayan öğrenci için ve bir üniteyi bitirmeden diğerine geçemeyeceğiz. Ünite ünite ayırdık ya. Cevabımız ne oldu? Tam öğrenme. Arkadaşlar tam öğrenmede konular ünitelere ayrılır. Programlı öğretimde konular üniteden de küçük parçalara ayrılır. Küçük adımlar, anlamlı en küçük parçalara ayrılır. Tam öğrenmede bir üniteyi bitirmeden diğerine geçemeyiz. Programda bir küçük parçayı bitirmeden diğerine geçemeyiz. Ama tam öğrenmede 30 kişi başladığımız ünite, ikinci üniteye 30 kişi geçeriz. Beraber yürürüz biz bu yollarda. Ama programlı da her öğrenci kendi başına, kendi hızına göre gider. Peki buranın son sorusu. Diyor ki Kemal öğretmenin izleme testi sonucuna göre ünite bitiminde izleme testi uygular. Onun sonucuna göre istenilen seviyeye ulaşıp ulaşamadıklarını tespit eder. Ulaşamayan öğrencilere ilave etkinlikler verir. İlave etkinlikler hangi yaklaşım olur? Arkadaşlar ilave etkinlik. Şimdi ben izleme testi yapıyorum. Onun sonucuna göre bir şeyler yapıyorum. Ben buna ne diyeceğim arkadaşlar? Tepkisel yaklaşım diyeceğim. Bak tepkisel yaklaşım diyeceğim. Tam öğrenmede bilişsel şöyle diyelim ya da size şöyle bir örnek vereyim. Direkt aklınızda kalacak. Şimdi ben diyorum ki arkadaşlar bir olaydan önce Olaydan sonra değil mi? Olaydan sonra. Olay öncesi ve sonrası. Önce ise önlemsel, sonra ise tepkisel. Hep aynı örnekleri veririm. Dikkat. Bu da sınıf yönetiminde anlattım. Sınıf materyal program ÖYT'yi anlattım arkadaşlar. Onlara bakabilirsiniz. Bütün konunun tamamı vardır. Şimdi arkadaşlar sınavdan önce kitapçıkları A, B, C diye soruları böyle gruplara ayırman, gruplama yapmanın amacı ne? Hepsini A yapabilirsin. Çocuklar yanındakinden A, B, C yapar, kopya çeker. Kopya çekmelerini önlemek için senin soruları A, B, C kitapçığı şeklinde oluşturman kopya çekmesinler diye önlemsel. Önce yaptın. Sınav başladı. A, B, C kitapçığını yaptın ama iki öğrenci Metin'le Tekin yardımlaşıyor. İşbirlikçi öğrenme yapıyor sınavda. Diyorsun ki Metin evladım gel. Metin'i alıyorsun. Kendi masan, kendi sandalyene oturtuyorsun. Diyorsun ki Metin sana özel protokole alıyorum seni. Sen sınavını burada ol. Metin kopya çektiği için oraya alınıyorsa bu ne olur arkadaşlar? Tepkisel olur. Bu sorunun cevabı izleme testine göre ben diyorum ki sana ilave etkinlik yapalım vesaire diyorsam olay olduktan sonra olduğu için buna ne diyeceğiz? Tepkisel yaklaşım diyeceğiz. Arkadaşlar 5 sorumuzu bitirdik. Bunun devamı gelecek. Kanala abone olursanız, kanala yorum yaparsanız hocam şöyle yap böyle yap. 7'li gidiyordum artık 5'li 5'li gideceğim ama bu denemeleri artıracağım. Diyorum ya bir ara yoktum o esnada soru bankasını hazırladım. Şu an inşallah o dizgi vesaire onlarla uğraşıyorum. En kısa sürede inşallah onu da sizlerin beğenisine sunarız. Hepinize desteğiniz için çok çok teşekkür ederim. Program gelişti arkadaşlar. ÖYT YouTube kanalında 30 videodur, hepsi vardır. Orada tam öğrenmede akran öğretimi vardır, yoktur diyor ya, akran öğretimi vardır. Geçen sene böyle bir sorumuz var. Program geliştirme 12 video, materyal tasarımı yazıyorum yine arkadaşlar 8 video, sınıf yönetimi 6 video. Bu videoları izleyip sonrasında çıkmış soruları çözün. İnanın çok ciddi sıkıntınız kalmayacak. Sonra da diğer yayınları çözün. Bu şiddetle tavsiyem olsun. Önce videolar konu, sonra çıkmış soru kafanızda bir bütünlük oluşsun. Sonra diğer yayınları çözün. Böyle yaparsanız daha sağlıklı bir ilerleme olur. Hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Desteğiniz için de ayrıca bir daha teşekkürler. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.